Burası Atatürk'ün en uzun süre yaşadığı evi Çankaya Atatürk Köşkü. Buraya gezebilmeniz için Cumhurbaşkanlığı ziyaret sayfasından talep oluşturmalısınız. Ziyaretçi kapısından korumalar sizi alıyor ve köşkün bulunduğu yere gezi otobüsüyle götürüyorlar. Asırlık ağaçların bulunduğu devasa bahçeden köşke ulaşıyorsunuz. bin sekiz yüz yetmiş beşte inşa edilen tarihi bağ evi bin dokuz yüz yirmi birde Atatürk'e armağan edildi. bin dokuz yüz yirmi dört yılında ise eşi Latife Hanım'ın isteği üzerine Mimar Vedat Tek tarafından genişletme çalışmaları yapıldı ve günümüzdeki halini aldı. Bu köşk birçok önemli kararın alınmasına ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna tanıklık etti. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı Atatürk bu yemek masasında sandalyesinden kararlı bir şekilde ayağa kalkıp kurmaylarına
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedi.
Gezi boyunca Atatürk'ün nutku kaleme aldığı çalışma odasını, kütüphanesini, şahsi yatak odasını, annesi Zübeyde Hanım'ın kaldığı odayı görebilirsiniz. bin dokuz yüz elli yılından beri müze olarak kullanılan bir asırlık bu tarihi köşkü mutlaka görmelisiniz. Ankara'yı keşfetmek için beni takip etmeye devam edin.